Boş dosyayla hapsettiler, yoğun bakımda yatağa kelepçelediler. Ağır ameliyatlı haline bakmayıp cezaevinde kalabilir dediler. Yaşadıklarına empati yapmak bir yana dalga geçtiler. Yılların emniyet müdürünü el birliğiyle öldürdüler. Bold Medya, Necip Bulut dosyasını açıyor. Emniyet Müdürü Necip Bulut, Türk Polis Teşkilatı'na yirmi iki yılını verdi. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte iktidar, yolsuzluklarını örtbas etmek için hem yargıyı hem de emniyeti dağıttı. Yılların emniyet müdürü Necip Bulut da binlerce meslektaşı gibi içi boş dosyayla tutuklandı. on beş Temmuz iki bin on altıda yıllık izinde olmasına rağmen on yıl hapse mahkum edildi. Verilen hukuksuz kararları sağlık sorunları ve cezaevinde işkenceye varan uygulamalar izledi. Kronik trombosit eksikliği yüzünden sık sık kanama geçiren Necip Bulut'un sağlık durumu Ödemiş cezaevinde günden güne kötüleşti. Necip Müdür'ü ölüme götüren süreç on dokuz Temmuz iki bin yirmi birde başladı.
Akşama doğru babam e, şiddetli karın ağrısı sebebiyle acil butonuna basıyor. E, cezaevinin revirine çıkıyor. Orada kendisine ağrı kesici iğne vuruyorlar ve koğuşa geri gönderiyorlar. Ancak tekrar e, ağrıları devam edince tekrar acil butonuna basıyor ikinci kez. Bu sefer Ödemiş aciline sevk ediyorlar. Öce-, Ödemiş acilinde hiçbir şey yapılmadan geri gönderiliyor. Geri gönderildikten sonra tekrar ağrıyor aynı gün, e, karın ağrısı, e, ve tekrar acil butonuna basıyor. E, bu sefer çıkartıyorlar cezaevinden, cezaevi, e, bahçesine kan kusuyor.
Durumu ciddileşen Necip Bulut bu kez İzmir'e sevk edildi. Önce Karabağlar, ardından Katip Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Böbrek yetmezliği ve mide kanaması teşhisi konuldu. Sorunlar bununla da kalmadı. on dört saat süren ağır bir kalp ameliyatı geçirdi. Necip Müdür'e protez kalp kapakçığı ve protez aort damarı takıldı. Necip Müdür bu anları eli ya da ayağı kelepçeli yaşadı.
Ayağından yatağa kelepçelemişler ameliyat esnasında. Daha sonra e, göğüs kapatma ameliyatı geçiriyor. Yani ameliyata kadar geçen süre böyle. Ameliyattan sonra yaklaşık bir ay daha hastanede kalıyor. E, tabii yoğun bakımlarda yine yatağa kelepçeli bir şekilde, e, yani yürüyecek hali olmamasına rağmen hani, e, kaçıp gitmesi mümkün değil böyle bir insanın, bir kere hani yürüyemiyor. Bu şekilde bir işkenceye maruz kalıyor. Daha sonra bir aylık süreçten sonra, ameliyattan sonraki hastanede geçiriyor bu süreyi. Ee, bir heyetin karşısına çıkıyor. Hani cezaevinde kalabilir mi yoksa e, Cezasını dışarıda mı geçirmeli diye. Heyetin karşısına tekerlekli sandalyeyle, yani böyle konuşamayacak durumda çıkıyor. Hani böyle bayağı bir zor durumda çıkıyor ve bu heyet e, inanılmaz bir şekilde babama cezaevinde kalabilir raporu veriyor.
Necip Müdür adeta cenazesi çıksın diye bir daha cezaevine gönderildi. on dört ay boyunca koğuşla revir arasında mekik dokudu. Durumun ciddiyetini kavrayacak vicdana rast gelmedi bir türlü.
Ameliyattan yaklaşık bir yıl sonra bu ameliyat olduğu yerden sürekli kan geliyormuş, böyle iltihaplı kan, hastaneye çıkması gerekiyormuş. Revire çıkıyor. E, işte revirde de aile hekimi Nesrin Özkan Uygun var. Babama sargı bezi veriyor, geri gönderiyor koğuşuna, yani hastaneye çıkarması gerekirken. Babamla hatta tartışıyorlar birkaç kez. Babam tekrar geliyor yine kanadığı için e, göğsündeki o yara, iltihaplı yara. E, Nesrin Özkan Uygun bu sefer bir torba sargı bezi veriyor, tekrar geri gönderiyor babamı e, koğuşuna ve de babam her çıktığında genelde babama şöyle bir şey diyor. Senin bir şeyin yok yani, niye sürekli revire çıkıyorsun gibi e, şeyler söylüyor.
Necip Müdür on beş Ekim iki bin yirmi ikide bir kez daha bayıldı. Yine hastaneye götürüp geri getirdiler. O akşam ailesiyle telefon görüşü yaptı, aslında yapamadı.
Ailemle görüşürken böyle doğru düzgün cümle kuramıyor. Ailemi tanıyamıyor. Böyle nasıl diyeyim? Yani normal hani bilincinde değil. Bilinçsiz olarak işte farklı farklı şeyler söylüyor. Tabii ailem nasıl diyeyim? Bunu yaşayan bilir herhalde. Ee, çok kötü oluyor psikolojisi. Kardeşim CİMER'e yazı yazıyor. İşte cezaevine arıyorlar. Daha sonra cezaevinde beraber kaldığı koğuş arkadaşları acil butonuna basıyorlar. Gardiyanlara söylüyorlar işte babamın durumunu, böyle bir durumda hani konuşamıyor, cümle kuramıyor. Yani kendinde değil, bizi tanımıyor. Gardiyanlar da babamı çağırıyorlar, işte ismini söylettiriyorlar. Babam da zar zor böyle kekeleyerek cevap veriyor ismini söylerken. Gardiyanlar da dalga geçer gibi bunun bir şeyi yok diyorlar ve e, hiçbir şey yapmıyorlar, yani geri gönderiyorlar.
Ailesinin CİMER'e yaptığı başvurular Necip Müdür'ün hastaneye götürülmesine yaradı. Ancak bünyesi çoktan pes etmiş, üstelik psikolojisi bozulmuştu. elli bir yaşındaki Necip Müdür on yedi Ocak iki bin yirmi üçte koğuşunda son kez bayıldı.
Akşam yemeğinden sonra koğuşta babam yukarıya çıkıyor. Yani yatak, yatakların olduğu bölmeye. Oraya çıktıktan bir süre sonra kalp krizi geçiriyor ve arkadaşlarının kollarına düşüyor bayılarak. Sonrasında acil butonuna basıyorlar. İşte gardiyanlar geliyor, alıyor. Ödemiş Devlet Hastanesi'ne götürürlerken orada kurtarılamıyor ve vefat ediyor.
Uğradığı hukuksuzluklar Necip Müdür'le sınırlı kalmadı. Oğlu Veysel Bulut da bu süreçte işinden atıldı, gözaltına alındı.
Babamın başına gelen şeyler babamın başına geldikten bir süre sonra benim de başıma geldi. Aralık iki bin on yedide beni gözaltına aldılar. İşte gözaltındaki şubenin başındaki şube müdürü de bana şöyle bir şey söylemişti, hatta hiç unutmuyorum. Eğer suçlamaları kabul etmezsen seni de baban gibi tutuklarız diye bir ifade kullanmıştı ve de e, ben de kabul etmemiştim suçlamaları ve ardından beni de tutuklamışlardı.
Oğul Veysel Bulut on yedi ay tutuklu kaldıktan sonra tahliye oldu. İki yıl kadar babası için mücadele etti. Tekrar cezaevine atılmaya kalkışılan Veysel Bulut ülkeden ayrılmak zorunda kaldı.
Bir sabah uyanıp e, Edirne'nin bir ilçesine gittim. Oradan da bir bisikletle Meriç Nehri'ne kadar e, gittim bisikletle. E, bisikleti bir kenara bıraktım. Son kez arkamı döndüm. E, Türkiye'ye baktım. Ondan sonra nehre atladım ve bir daha arkama bakmadan Yunanistan'a yüzdüm Meriç Nehri'nden. Yunanistan'da teslim oldum. Şu anda da bir Avrupa ülkesinde mülteciyim.
Genç Veysel babasının hak mücadelesini sürdürmekte kararlı.
O andan ölümüne kadar birçok ihlal yaşandı ve biz bu ihlaller için gerek Türkiye'de gerek yurt dışında gerekli bütün başvuruları yapacağız. Sorumluların, sorumlular kimse bunların yargılanması için her şeyi yapacağız. Bunların yargılanması belki babamı geri getirmeyecek ancak bir nebze olsun bunlar yargılanınca bizim vicdanımız rahatlayacak ve en azından belki de Türkiye'de bundan sonra böyle olaylar yaşanmayacak. Yani kimse cesaret edemeyecek böyle hukuksuz yere insanları e, yargılamaya diye düşünüyorum. Yani babama bunun ben bir e, evlatlık görevim olduğunu düşünüyorum ve de yani hayatta kaldığım sürece bunun için uğraşacağım.
yirmi iki yılını mesleğine adamış Necip Bulut, elli bir yaşında göz göre göre öldürüldü. Geride üç yetim evlat ve bir acılı eş bıraktı. Necip Müdür yaşasaydı bu yaz denetimli serbestliği hak edecekti. Cenazesindeki kalabalık onun nasıl anılacağının bir işareti olarak hafızalara kazındı.